Herkese merhaba. Bu derste temel veri tiplerimizi ve değişken tanımlamayı göreceğiz. Bunlar bizim en temelde bilmemiz gereken veri tipleri olacak. Bu kriterlerde de 5 tane veri tipi karşımıza çıkıyor. Bunlar şöyle gösterelim. Integer, char, float, double ve bool dediğimiz 5 tane veri tipi karşımıza çıkıyor burada. Şimdi integer'lar bizim tam sayıları tutmak için değişken tanımlamalarımızdaki veri tipimiz. Yani biz burada tam sayıları tutmak için integer'ı kullanıyoruz. Hemen bir değer verelim. 10 olsun mesela. Çok zorlamayalım. Daha sonra char veri tipi bizim karakterleri tutmak için kullandığımız veri tipi. Dedim. Şöyle dedim ve char'ın c'sini tutalım burada. Float bizim küçük ondalıklı, yani double da aynı şekilde ondalıklı sayıları tutmak için kullandığımız iki farklı veri tipimiz var. Biri float, biri double. Float ve double arasındaki farkı şimdi gireceğim. Double daha küçük ondalıklı sayıları, yani basamak sayısı daha küçük ondalıklı sayılar için gerekli kullandığımız bir değişken. O yüzden küçük ondalıklı sayılar diyelim. 3,14 dedim. Pi sayısı. Double büyük ondalıklı sayı diyelim. Bu da şöyle bir şey olsun. Tabi aradaki fark bu şekilde değil tam olarak ama. Bool da mantıksal operatörlerimiz, mantıksal veri tipi oluyor. Yani tuttuğu şey true ya da false şeklinde olur. Bu bizim için true ya da false değerlerini tutuyor. Bunu 0 ve 1 şeklinde yapıyor aslında. Double ve float arasındaki farka gelirsek. Double ve float aslında aynı işlevi görüyor. Ama aralarındaki farkı oluşturan şey aslında kapasite. Float 4 byte'lık bilgi tutarken double 8 byte'lık bilgi tutar. Bu da şu anlama geliyor. Float veri tipi double veri tipine göre daha az hassasiyete sahip ve daha az basamaklı ondalık sayıları depolamak için kullanılıyor. Yani aslında birini çay bardağına, birini su bardağına benzetebilirsiniz. Bu da böyle bir şey olsun. Yani aslında meselenin özetinde, özünde yani kapasite yatıyor. Yani programın ve bilgisayarın daha verimli çalışmasını sağlamak amaçlı olmuş olan bir şey. Amaç bu yani. Hazır byte meselesine de girmişken diğer veri tipleri ne kadar hafızada yer kaplıyor ona da bakalım. Integer veri tipi 2 ya da 4 byte, boolean ya da bool dediğimiz 1 byte, char 1 byte yer kaplıyor. Değişkenlerimiz temelde bu şekilde arkadaşlar. Şimdi biz bunları bir yazdıralım bakalım.
Evet, yazdım şimdi bunların hepsini. Bir hata olmamış olması lazım. <laughs> Evet, Ctrl S yaptık bakalım. Çalıştıralım bakalım nasıl gözükecekler. Evet, tam sayı 10, char C, ondalık sayı float olarak 3,14, ondalıklı sayı double, böyle mantıksal da 1 olarak yazılmış. Şimdi biz peki true'ya 1 dedik, false'a 0 dedik. Ben bunu direkt 1 desem ne olur mesela? Program şaşırır mı? Deneyelim. Bakın hiçbir sorun olmadı. Şimdi ufak bir işlem yapalım. Float ve double da işin içine katalım. Tam sayımız yine 10, 100 olsun. Pi sayısını kullanırız. Bir tane de sonuç tanımlayalım. Yine aynı şekilde double olarak sonuç dedik. Evet. Bunlardan hepsini kurtulabiliriz. Evet. Sonuç eşittir tam sayı bölü KCO. Evet. Buraya sonuç dedik. Bu da sonucumuz diyelim. Tamam, şu an çalıştırmaya hazırız. Şurayı bir temizleyelim. Buraya Ctrl S yaptık. Şu an çalıştırdık bakalım. Sonucumuzu verecek bize. 31,800 öyle bir şey. Evet arkadaşlar, ders bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki bölüm kaldığımız yerden devam edeceğiz.